Of hay hak! Besmele ile çıktım yola, selam verdim sağa sola. Ağlarım beylerim, Ramazanınız mübarek ola. Merhabalar efendim, nasılsınız? Müsaadenizle hemen Karagöz'ü çağırmak istiyorum. Aman efendim, benim bir arkadaşım var. İsmi Karagöz. Gelse de şu perdeye, iniverse aşağıya, o söylese ben dinlesem, ben söylesem o dinlese, bizi seyredenler de safaya olsalar, keyif alsalar. Yar bana bir eğlence medet.
Hacı Cavcav bağırıp durma evin önünde.
Aman bana bir eğlence medet.
Yahu Allah aşkına bağırma. Vallahi çocuğu zor uyuttum bak. Uyanırsa iner tepelerim.
Aman bana bir eğlence medet.
Allah Allah, bağırma dedikçe adam daha da bağırıyor. Ya bağırma bağırma.
Bana bir eğlence medet.
Allah Allah ya sessiz ol, bağırma, çocuk uyanacak.
Bana bir eğlence medet diyorum Karagöz.
Ya Allah Allah ya Allah aşkına bağırma. Vallahi zor uyuttum bak. Hanımla zaten kavgalıyız. Yapma etme, gözünü seveyim.
Ben anlamam. Geleceksin. Bana bir eğlence medet. Hınca, hınca, hınca.
Ya, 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 tamam yavrum tamam. Ee, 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 ee. Piş, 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 piş.
Eyvah eyvah, çocuğu da uyandırdık. <laughs> Karagöz bakalım ne yapacak.
Ya Hacı Cavcav vallahi çocuğu uyandırdın. Şimdi uyutmak mesele. Hanım onunla uğraşacak. Ben geliyorum seni tepeleyeceğim.
Ya Karagöz'üm dur dur. Ramazan mübarek gün, kavgaya gerek yok ya.
Ey Allah Allah. Geliyorum hop olacım olacım. Arkadaş bağırma dedikçe niye bağırıyorsun? Zaten canım sıkkın. Hanımla kavgalıyız.
Anlamadım.
Ya zaten tartıştık hanımla.
Niye? Hayırdır?
Ne niyesi var mı canım? Ramazan mübarek gün, Allah Allah. Yani asfalyalarımı attırıyorsun Hacı Cavcav. Seninle de kavga edeceğim bak.
Karagöz'üm sabır yahu.
Anlamadım.
Sabır sabır.
E, tamam tamam sabır sabır da bir yere kadar.
Ne oldu hayırdır? E, anlat. E, içini dök. Açılırsın.
Ayıp ayıp. Ne demek ya o?
Nasıl yani?
E, açılırsın diyorsun bu kadar yaranın önünde. Niye içimi dökeyim, niye açılayım?
Ya öyle değil. Yani derdini anlat. Dermanını bul inşallah.
Sen mi bana derman vereceksin?
E, evet.
E, kelin e, çaresi olsaydı şimşir tarağı başına sürerdi hesabı. Sen bana derdimin dermanı mı olacaksın?
Ya dertleştiğin zaman en azından hafifler. Ne oldu hayırdır?
E, canım ne var ya, Ramazan mübarek gün. Neymiş Ramazanmış? E, hadi çarşıya git kadayıf al. Hadi çarşıya git bamya al. Hadi çarşıya git şunu getir. Efendim eve şu lazım, eve bu lazım. Habire bir şey istiyorlar.
E, isteyecekler tabii.
Allah Allah. Ya bu değirmenin suyu nereden geliyor? Hiç soran eden var mı?
Ya aman Karagöz'üm deme öyle.
Derim tabii. Allah Allah. İnsan bir kere de beni düşünür.
E canım hepimizin başında var bu.
Nasıl yani?
E bizdekiler de istiyorlar.
E, sen ne yapıyorsun?
E, almıyorum. <laughs> E canım birini alıyorsam birini almıyorum ama kavga da etmiyorum, bağırıp çağırmıyorum.
Nasıl yani?
Vallahi ben kavga da ediyorum, bağırıp da...
Karagöz'üm yanlış yapıyorsun. Bak o mutlaka senin için, çocukların için akşam iftar yemeği hazırlamak adına senden nevaleler istiyordur.
Anlamadım, ne, ne istiyor?
Nevaleler istiyor.
E, meşaleler ne?
Ya ne meşalesi?
E, diyorsun ya işte meşaleler istiyor diye.
Meşale değil, nevale, nevale. O çarşıdan aldıklarının genel ismi.
Ha öyle söylesene. Anlamadığım cümleler, kelimeler kurma bana.
İşte o senin için, çocukların için yemek hazırlayacak. Akşam iftar sofrasında önünüze bir şeyler çıkaracak. Onun için istiyor.
E Allah Allah, canım evdekilerle idare etsin. Ya birinde oluyorsa birinde olmuyor. E bizim de kesemizin bir şeyi var, haddi hududu var.
E canım ben anladığım kadarıyla senden çok fazla yani istemez çok fazla şey yahu.
E ya istemez istemez de istedikleri de baya baya tutuyor. Şu ortamın pahalılığında onu al, bunu al, onu al, bunu al.
Karagöz'üm bak, her ne olursa olsun evdekinin kalbini kırmayacaksın.
Anlamadım.
Evdekinin kalbini kırmayacaksın.
Kimin neyini kırmayacağım?
Yahu hanımının kalbini kırmayacaksın. Edepli olacaksın.
E arkadaş hep biz edepli oluyoruz. Birazcık da onlar olsun.
Onlar oluyorlar zaten. Evin idaresi kolay mı? Sana yemek hazırla, çocuklara bak, evi temizle. Sonra efendime söyleyeyim tertibi, düzeni, e, her şeyi onlar ayarlıyorlar. E, bak Karagöz'üm, eğer sen hanımına destek olmazsan, hanımın da sana bu şekilde yardımcı olmazsa evin bir tarafı çöker.
Ee, bizim ev zaten çökük, dam akıyor, kiremitler eski, efendime söyleyeyim pencerelerden rüzgar giriyor. Evin her tarafı çökük, her tarafı, bir tarafı değil ki.
Yahu o manada söylemedim yahu, Allah Allah. Bir ömrü beraber paylaştığın insanın da efendime söyleyeyim hak ettiği, beklediği bazı şeyler vardır. Evdekilerle çok fazla niza etmeyeceksin, hatta hiç niza etmeyeceksin. Halim selim olacaksın.
Onlar kim?
Anlamadım.
E, Halimle Selim kim?
Ne demek halimle selim kim?
Diyorsun ya işte Halim Selim.
Yahu yani sabırlı olacaksın. Hanımına anlayış göstereceksin.
E tabii ki anlayışla karşılıyoruz ama birazcık da efendime söyleyeyim hani biz de anlayış bekliyoruz.
Gösterilir gösterilir. Sen sabırlı ol. Ramazan-ı Şerif'in bereketi mutlaka gelir.
E geliyor geliyor zaten. Mesela bugün akşam efendime söyleyeyim gelecek.
Nasıl gelecek?
E gelecek işte.
Ya bugün akşam biz size gelecektik.
E biz evde yokuz.
Nasıl yani evde yoksunuz?
E biz evde yokuz, evde yokuz.
E ama iftara gelecektik.
Evde yokuz, evde yokuz.
E canım bir günde sen bizi misafir.
Evde yokuz, evde yokuz.
İyi o zaman sen bize gel.
Ha işte o yüzden evde yokuz. Bugün biz size geleceğimiz için evde yokuz. <laughs> Gene iftarı bedavaya getirdik. Hadi bakalım. Ee, bana müsaade. Ben gideyim hazırlıklar yapayım inşallah. E, akşam eli boş gelmek olmaz. E, böyle elimi doldurup geleyim.
Ne getireceksin?
Bir Ramazan pidesi alır gelirim inşallah.
Canım sadece pideyle olur mu?
Olur olur. Pide benden, yemek senden. <laughs> Hadi bakalım. Ee, sallan bullan, koca olan sallan.
Allah Allah, gene allem etti kullem etti, bize yemeğe gelecek. Yahu Karagöz'üm nedir senden benim çektiğim, Allah Allah. Neyse e, dost böyle olur işte demek ki. Efendim Anlayışlı olmak lazım. Özellikle Ramazan-ı Şerif'te eften püften meseleler yüzünden kalp kırmamak lazım. Özellikle de evdekilerin kalbini kırmamak lazım. Çünkü hayat gelip geçici bir oyundan ve eğlenceden ibaret. üç beş günlük dünyada kalp kırarak yaşanmayacağı için mümkün olduğu kadar eyvallah deyip anlayışlı olmak lazım, değil mi? Ramazan-ı Şerif'in sabra ve anlayışa vesile olması niyetiyle diyoruz. Yıktın perdeyi, eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen.